İyi pazarlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir sezonla yine karşınızdayız. Bugün L G S yapıldı. İki hafta sonra da Y K S yapılacak. Yine eğitimci yazar Sayın Süleyman Beledioğlu hocamla yerlerimizi aldık. Hazırız, başlıyoruz. Evet hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim Nuriye. Hayırlı uğurlu olsun. <clears throat>
Evet, e, şimdi hocam yeni Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Yusuf Tekin oldu. Bugün de devir teslim töreni vardı. Ee, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Rektörüydü. Sizin de iletişimde olduğunuz bir isimdi sanıyorum, değil mi?
E, takip ettiğimiz, e, toplantılarda görüştüğümüz e, çok değerli, eğitime çok iyi hizmet vermiş bir akademisyenimiz. Özellikle projeler konusunda milli eğitimde uzun yıllar çalışmış. Biz e, hakikaten böyle nefesimizi tuttuk, bekledik. E, Milli Eğitim Bakanı kim olacak diye. Bizim için çok önemliydi. Basın genel olarak başka bakanlıkları tahminen sayıyordu ama Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili bir görüş yoktu. Ee, Yusuf hocamızın, Sayın Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin Beyefendi'nin bu göreve gelmesinden dolayı da mutlu olduk. Çünkü Mahmut Özer hocamız hakikaten başarılı, temposu yüksek, özellikle de deprem bölgesinde de hani yemedi, içmedi, yatmadı, ben de bir Hatay ve bir kısımda Adanalı bir olarak da takdirle izlemiştim kendisini. Ee, Yusuf hocamızın işi zor çünkü çok başarılı bir bakandan devraldı. Allah yolunu açık etsin. Takip edeceğiz. Yaptığı güzel şeyleri de gündem yapacağız tabii ki.
Evet hocam. Şimdi saatler önce de L G S vardı. Ee, sıcağı sıcağına bir konuşalım hocam. Ee, önce bir sınavı değerlendirelim.
Ee, Nuriye, şimdi L G S ile ilgili biz bir ön çalışma yaparak tabii stüdyoya geldik. Hı hı. Türkçe sorularında hafif bir zorlanma, sosyalde hafif bir zorlanma olsa da e, genel olarak beklenilen gibi, yani bakanlığın açıkladığı, çocukları çok fazla zorlamayan bir sınav olmuş. Bununla ilgili herhangi bir olumsuzluk duyumu almadık. Ee, tabii yirmi altısında, yirmi altı Haziran'da açıklanıyor sonuçlar. İşte o tercih sürecinin de başladığı dönem demektir.
Yine değerlendireceğiz.
Biz tabii tabii Nuriye, biz buradayız. E, L G S tercihlerini de ayrıca değerlendireceğiz.
Evet hocam, önümüzde bir sınav daha var, Y K S on yedi on sekiz Haziran'da. Şimdi iki hafta kaldı. Planlama nasıl olmalı? Şimdi deneme sınavı da çok önemli. Biz her zaman söylüyoruz. Çünkü mevcut bilgi düzeyini ölçüyor aslında öğrencinin. Nasıl bir planlama olmalı hocam?
Çok teşekkür ederim Nuriye. Öncelikle deneme sınavı nedir? Deneme sınavı aslında bir antrenmandır.
Deneme sınavı öğrencinin sınav anında uygulayacağı taktiklerin pekiştirildiği bir alandır. Deneme sınavı çocuklarımızın o hafta içerisinde sınavdan sonra nelere çalışacağını gösteren bir pusuladır ve başka bir şey değildir aslında. Yani ne değildir deneme sınavı? Deneme sınavı çocukların gerçek sınavının bir göstergesi değildir. İşte ya hazırlığı Nur ya pekiştirme çok çok önemli bir uygulama aslında.
Ama bir hazırlığıdır.
Tam burada ben e, özellikle öğretmenlerimizin, genç öğretmenlerimizin dikkat etmesi gereken bir şeyi ifade etmek istiyorum. Bilim alanında yapılan bütün çalışmalar, deneme sınavının geri bildirim biçiminin aslında final sınavının, gerçek sınavdaki öğrencinin performansının etkilediğini ortaya koymuş. Yani siz eğer bu deneme sınavında aldığınız sonuç gerçek sınavın göstergesidir derseniz, çocuk da aslında bir deneme sınavında gerçek sınav kadar odaklanamayacağı için, o kadar motive olamayacağı için beklenenden daha az alırsa bu çocuğun gerçek sınavını olumsuz etkiler. Buna özellikle dikkat etmeleri gerekiyor.
Bir grafiğimiz vardı bununla ilgili, çalışma planı ile ilgili hocam.
Nurya, grafiğe geçerken, arkadaşlar grafiği hazırlarken ben de hemen şuna değinmek istiyorum. Ekrana gelecek grafik şimdi az sonra. Aslında sınavın son haftasında neler var? Öğrencinin uyku düzeni var. Öğrencinin deneme sınavı ritmi var. Öğrencinin deneme sınavından önce dinlenmeleri var. Deneminde, deneme sınavından sonra örneğin T Y T'ye girdiyse bir sonraki A Y T'ye odaklanması var. Şimdi grafiğimiz geliyor. Evet, ek, hah, ekranda.
Geldi hocam grafiğimiz.
Şimdi bakın, bu içinde bulunduğumuz hafta. Birinci grafiğimiz bu. Yani birinci hafta. Şimdi çocuklarımız cumartesi ve pazar günü birer deneme sınavı oldular mı? Oldular. T Y T, A Y T şeklinde. Bugün ayın dördü. Bugün de bir de deneme oldular. Yarın beş Haziran pazartesi günü hafta sonu oldukları deneme sınavı ile ilgili hızlı bir telafi çalışması yapmaları gerekiyor.
Bu çalışma konu çalışması.
Konu soru çözme, güzel bir soru oldu. İkisini de yapmaları lazım kıymetli Nurya. altı Haziran Salı günü tıpkı sınav öncesi Cuma günü dinleniyorlar ya, o dinlenmenin provasını yapsınlar. Yani kendi duygularını düzenleme, stresini kontrol etme, beslenmelerine dikkat etme gibi. altı Haziran Salı sınav öncesi Cuma dinlenmenin provasını yapsınlar. yedi Haziran Çarşamba bir T Y T deneme sınavı. Biz bunu paylaşacağız Instagram Bonus Hoca'dan. Ekran fotoğrafını da çekmenizi tavsiye ediyorum. sekiz Haziran Perşembe günü de A Y T sınavı. Yalnız burada küçük bir ayrıntı var. yedi Haziran Çarşamba günü T Y T'den çıkınca A Y T'ye yönelik bir hazırlık, T Y T'nin etkisinden çıkma provası yapsınlar. Tıpkı cumartesi T Y T'den çıktıklarında gerçek sınavdaki yapacakları gibi. dokuz Haziran Cuma tıpkı sınav öncesindeki gibi aynı frekansta dinlenmeleri gerekiyor.
Şimdi ikinci hafta geliyor. İkinci grafiğimiz geliyor.
Evet, ikinci grafiğimiz gelecek.
Ee, burada da aslında aynı süreç işliyor. Yani e, dikkat ederseniz eğer burada bizim, evet biz deminkini tersten verdik. Evet, bu az önce açıkladığımız bizim aslında e, bu şekilde geldi. Şimdi on, on Haziran Cumartesi. İçinde bulunduğumuz haftayı veriyoruz. on Haziran Cumartesi günü bir T Y T. Cuma dinlenmişlerdi. on bir Haziran Pazar bir A Y T. Yalnız tekrar ediyorum, on Haziran Cumartesi T Y T'den çıktıktan sonra tıpkı gerçek sınav öncesi Cumartesi'ninki gibi A Y T'ye odaklanma yapsınlar. on iki Haziran Pazartesi tıpkı Cuma günü dinlenecekler ya, onun gibi dinlenmeleri gerekiyor.
Şimdi ikinci grafiğimiz gelebilir.
on üç Haziran Salı T Y T deneme, on dört Haziran Çarşamba A Y T deneme ve on beş on altı Haziran dinlenmeleri gerekiyor. Burada konu çalışmayabilirler ama eğer iyi geliyorsa dinlenecekler Nurya, ama ara ara konulara da bakabilirler kendilerine iyi geliyorsa.
Yani son iki gün kala muhakkak dinlenecekler. Evet hocam, bir de doğru bilinen yanlışlar var.
Evet, harika bir konu bu.
Ee, evet, bu, bu anlamda güzel bir köşe olacak. Ee, öncelikle nedir bu doğru bilinen yanlışlar, bir değinelim. Mesela öğrenci her türlü gürültülü ortamda çalışmaya alışmalı mıdır?
Bu son derece yanlış bir bilgi. Öğrenci her türlü gürültülü ortamda soru çözme, çözmeye alışmalıdır diye sosyal medyada değişik yerlerde karşımıza çıkan bilgiler var. Bu son derece yanlıştır. Çünkü öğrenci gürültülü ortama alışırsa sessiz ortamda dikkatini toparlayamaz. Çok sayıda zararları var ama bu zaman diliminde bunu bu şekilde vermek istiyorum. Yani sınav ortamına benzeyen ortamda çalışması gerekiyor çocuklarımızın.
Evet hocam, peki deneme sınavı sonuçları gerçek sınavın kesin göstergesi midir? Az önce de değindik aslında.
Evet, deneme sınavında aldığınız sonuçlar gerçek sınavın göstergesidir tarzı bir söylem vardır. Bu da bir pekiştirmesi olsun. Bu son derece yanlıştır. Çünkü öğrencinin odaklanması ve motivasyon seviyesi sınava başladığı, hazırlığa başladığı Eylül ayından itibaren Haziran ayındaki gerçek sınava odaklandığı için gerçek sınavda daha yüksek motivasyonu olacaktır. Daha yüksek alma ihtimali oldukça fazladır.
İkisi kıyaslanamaz yani.
Mümkün değil, kıyaslanamaz.
Peki hocam, sınava az bir kala az uyuyup çok soru çözmek doğru mudur?
Sınava e, az bir zaman kala az uyuyup çok soru çözmek yanlıştır. Hem de inanılmaz derecede yanlıştır. Çok soru çözmek yanlış değildir ama uykudan alarak soru çözmek son derece yanlıştır. Onun için düzenli ve yeterince uyuyan öğrencilerin Soru çözümlerinde pratik yöntemler geliştirerek daha hızlı soru çözdükleri ve sınavda daha başarılı oldukları bütün bilimsel çalışmalarda açıkça ortaya konulmuştur.
Peki sınava en zor testten başlamak doğru mudur? Bu çok yapılıyor.
Evet, bunu maalesef daha yorulmamışken en zor testten başla tarzı büyük bir hata yapılıyor. Peki buradaki yanlış tam olarak ne? Ee, sınavın başında aşırı derecede öğrencilerimiz stresli oldukları için algı seviyelerinde düşme, dikkatlerinde düşme vardır. İşte bu seviyede iken dikkatleri ve algıları en kolay konularında hangi konunun sorularını başarıyla çözdülerse onlardan başlamalarında fayda vardır. Bütün bunları Instagram Bonus Hoca'da hemen yükleyeceğiz. Ee, lütfen Instagram Bonus Hoca'dan bunları defalarca dinleyin. Bu arada Nurya, önümüzdeki haftaki programda e, sınav stresini ve sınav içi taktikleri çok geniş bir şekilde ele alacağız. Herkesi T R T Haber ekranlarında bekliyoruz.
Evet hocam, o stresi yönetmek özellikle çok önemli. Bununla ilgili bir soru alıyorum hemen, sosyal medyadan gelmiş. Süleyman hocam, sınav stresini yönetebilmek için neler yapabiliriz demiş. Gerçekten bir stres var çünkü iki hafta kaldı sınava ama bunu nasıl yönetecek öğrenci? Önemli olan bu.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle biz eğitimciler sınav stresinin bir hastalık değil belirti olduğunu kabul ediyoruz. Yani bu hastalıksa zaten tıbbın konusudur. O bizi depresyona yaklaşan bir durumdur. O bizim alanımız değil zaten. Ama biz eğitimciler olarak bunu çocuğun öğrenme görevlerinde bazı eksikliklerin olduğu anlamına geldiğini bilmemiz gerekiyor. Ya da e, içinde bulunduğumuz lokal zamana göre cevap verirsem, çocuğun sınavda başına gelebilecek bir takım olumsuzluklara çözüm üretmemiş olması aslında sınavı da stresi tetikleyen bir unsurdur. Peki <clears throat> işte bütün bunlar nedir? Bununla ilgili zannediyorum Nurya bir grafiğimiz de gelecek. Ee, ben buradan devam edeyim.
Buyurun hocam. Hı hı, devam edin lütfen.
En yaygın sınav anı korkular nelerdir? En yaygın sınav anı korkular. Bir, kaydırma yapma korkusu. Eğer ara kontrol yaparsa dokuzuncu soru A yaptım, on ikinci soru B yapmıştım, doğru mu işaretledim diye bunu yenebilir. Seçenek şaşırma korkusu. A bulup B işaretleme. Eğer parmaklarımızı bulduğumuz seçeneğin altına koyup şu işaretlemeyi yaparsak, <clears throat> tıp bilimi diyor ki en büyük dokunsal alıcılar parmak uçlarımızdadır. Bakın oradan A, A sinyali gider. Şaşırmazlar. Ben çözüm öneriyorum. Kendi buldukları çözümleri de uygulayabilirler. İşlem ve okuma hatası yapma korkusu. Lütfen işlemleri yazarak yapın. Ya bu çok önemli. Bunu yaptığınızda işlem hatası yapmayacağınızı göreceksiniz. Yetiştirememe korkusu. Bu stresi tetikliyor bunlar Nur ya.
Evet.
Bunlara çözüm bulmazsak <clears throat> tabii o turlama tekniği ile aslında önce kolayları çözerseniz aslında yetiştirememe korkusu ortadan kalkıyor.
Sürekli saate bakmak zorunda kalıyor.
Aşırı stres olma korkusu. Niye? Yani kolay sorulardan başlarsanız, yani başarıyla hangi testin hangi konusundan daha başarılıysanız ondan başlarsanız, bakın dikkat edin, orada ne oluyor? Bu korkuyu da yeniyorsunuz. Dış seslerin dikkatinizi dağıtması. Eğer <clears throat> böyle bir durumla dışarıdan bir seyyar satıcı, köpek avlaması, araba alarm bozulmasıyla karşılaşırsanız, altını çizerek okursanız, fısıldayarak okursanız, parmağınızla takip ederseniz hızınızı yavaşlatır ama dikkatinizi arttırır. Bu yolları seçerseniz bu problemleri yaşamayacağınızı çok iyi bilmenizi özellikle istiyorum. Bu arada e, Nurya, biz de tabii zamanı da kontrol ederek ilerlememiz gerektiğini biliyorum.
Devam edin hocam.
Bu arada eğer bir öğrenciyi bir test stres ediyorsa, konular etkinliğini yitirmiştir. Sınavda geç hatırlıyorsa o bilgi beyninin altına inmiştir. Bu bilgiyi basit göz tekrar, göz atma tekrarlarıyla bu on beş günlük sürede çok kısa, basit hafızasının yüzeyine çıkartırsa, bilgilerinden emin olacağından dolayı kesinlikle bu sorunu yaşamayacağını bilmeleri gerekiyor.
Evet. Haftaya devam ederiz stresle ilgili. Ben bir soru daha alacağım sosyal medyadan.
Hemen.
Düzenli uykunun sınav başarısı üzerinde etkisi var mı hocam demiş öğrencimiz.
Evet, düzenli uykunun sınav başarısı üzerinde inanılmaz etkisi var. Bakın bizim bir malzeme çantamız vardır. Bu stres yönetiminde yarar. Ve bunun içinde neler var? Düzenli uyku başta geliyor. Yani ben gideyim de şurada bir sınav var. Orada bir stresimi yöneteyim. İşte şu kadar nefes alayım, bu kadar nefes vereyim sadece. Bir noktadan bakmayın diye anlatıyorum. Düzenli uyku tıbbın bütün araştırmalarında stres yönetimini sağlıyor. Düzenli uyku soru çözümlerinde hız kazandırıyor. Uyku kaybı düşünme becerilerini geriletiyor. Biz bu soruları düşünerek çözüyoruz. Peki düzenli uyku ne? Her gün aynı saatte uyuyup aynı saatte uyanma koşuluyla Y K S'ye giren öğrencilerin tıbbi kaynaklara göre sekiz saat uyuması gerekiyor. Aynı saatte uyuyacak, aynı saatte uyanacak. Evet. Uyku kaybı dikkati ve anlık hafızayı olumsuz etkiliyor. Bu sınavda lazım mı? Lazım.
Tabii.
Uyku,
Hocam devam edin.
uyku kaybı matematik becerisini olumsuz etkiliyor. Neden? Matematik soyut sembollerle anlatılıyor ve bu uyku en çok dikkati geliştiriyor.
Yani aslında gün içinde öğrendiklerimizi o sağlıklı düzenli uykuyla e, depolamış oluyoruz beynimize.
Tabii ki güzel söyledin Nurya, o da işin başka tarafı zaten. Hı hı. Gün içinde öğrendiklerimizin beynimize kaydolması, uyku uyuduğumuz zaman dilimlerinde olduğunu yine biz eğitimciler tıptan alıyoruz. Bakın şöyle düşünün, başarılı öğrenciler üzerinde bir çalışma yapılmış. Uykuyu azaltarak çocuklar çok çalışıyorlar. Uykunun azalması çok başarılı Türkiye derecesi yapacak öğrencilerde bile gerilemeye yol açıyor.
Evet hocam.
Bunlara özellikle dikkat edelim.
Şimdi e, stresten konuştuk, uykudan konuştuk ama çok önemli bir konu daha var, motivasyon. Çünkü öğrenciler e, çalışmaya başlıyorlar ancak bir süreden sonra bırakıyorlar. Yani bir motive etmek lazım onları.
E, çok teşekkür ederim Nuriye.
Nasıl motive olacaklar?
Yetiştirmek için çok güzel idare ediyorsun soruları ardarda arda, harikasın. Öncelikle motivasyon öğrenciyi zorlamalı Nuriye. Yani çocuk içinde bulunduğu zaman diliminde tamam ben istediğim seviyeye geldim dediği anda düşüyor. Motivasyon teorisinde şu vardır. Motivasyon sizi zorlamıyorsa düşüşe geçer. Yani çocuk yeterli görmeyecek. İkincisi, sabırda yetenekli olmalıyız. Bakın az önce bana e, Urfa Akçakale'den bir öğrenci bir mesaj atmış. Hocam ben artık çalışmayı seneye bırakacağım falan. Ona söylediğimi burada da söylüyorum. Sabırda yetenekli olun. on beş ay kendinize bakın yatırım yaptınız. on beş gün daha yatırım yapın. Ve on beş aydır çalışıyorsunuz. Lütfen on beş gün daha yatırım yapın.
Çok az kaldı.
Sıkın dişinizi, yola devam edin.
Yani hedef de koymak aslında motiveyi artırmaz mı?
Tabii ki.
Onu hayal ediyorsun, hedefini kuruyorsun.
A- Onsuz olmuyor zaten Nuriye. Çünkü hedef aynı zamanda beynin dikkat bölgesi, hedef bölgesi, plandan sorumlu bölgesinin aynı olduğunu söylüyor tıp bilimi. Bu arada fiziksel egzersiz, yürüyüş hafızayı güçlendiriyor. Bakın biz eğitimciler tıp olmadan konuşamıyoruz artık. Durum o reddeye geldi. Yürüyüş egzersiz anında diyor tıp bilimi. Beyne kan gidişi, glikoz gidişi ve oksijen gidişinin artması hafızayı güçlendiriyor. Detayı tıbbı ilgilendiriyor. Onun detayına çok girmeyeceğim.
Müzik?
Müzik dinlemeden e, yola devam etmeleri gerekiyor yürürken. E, bununla ilgili de bilimsel çalışmalar var. Müzik kendi bağlamını aktarıyor öğrenciye. Oysa yürürken müzik dinlemediği zaman beyin ihtiyacı olanı özellikle düşünüyor. Tabii ben şu özellikle şunun da altını son olarak çizmek istiyorum.
Tabii hocam, buyurun.
Özellikle yapılan bütün araştırmalar şunu gösteriyor. Gözlem altındayken daha çok motive oluyoruz. Bakın aşikar iyilik diye bir e, yardımseverlik diye bir kural var. Eğer sizin yardım ettiğinizi herkes görüyorsa daha çok yardım ediyorsunuz. Bir kişi görüyorsa daha az, iki kişi görüyorsa daha fazla. O zaman çocuklarımızın grup içerisinde, okullarında, bulunduğu ortamlarda soru çözmesi sınava kadar çok daha faydalıdır. Çocukları okuldan kopararak eve çekmeyin lütfen, tam tersi okullara doğru itin. Okullar daha işlevseldir bu konuda dikkatli olmanızı özellikle rica ediyorum.
Sosyal medyadan bir soru alıyorum hocam.
Hemen alalım.
Süleyman hocam, sınava çok az bir süre kaldı. Kalan sürede konu çalışmalı mıyız?
Şimdi çok güzel.
Ben bu sorunun cevabını biliyorum.
<laughs> Şimdi e, Nurya, e, bu normal sınava üç beş ay kala konu çalışması gibi bir şey olmamak zorunda. Neden? Çünkü konu çalışma az zaman kala göz gezdirme tekrarı şeklinde yapılır bu bir. Hızlı hızlı.
Tekrar.
Mesela ben şöyle şu bardağı gösterdiğim anda aklımızda yokken birden bardakla ilgili çay, çorba, kahve her şey hafızamızın yüzeyine çıkar ve blok hatırlama denilen bir durum gerçekleşir. Onun için orada öğrencilerimizin ara ara özellikle sınavda hatırlamakta geciktiği, zorlandığı, soruyu okuduğu anda önümüzdeki hafta bakın bunların üstünde duracağım.
Okuduğu anda eyvah ben bunu biliyordum ama neden hatırlayamıyorum moduna kendisini sokan bir konu varsa o konuya mutlaka geriye dönüp çalışması gerekiyor.
Soru odaklı mı ilerlesin?
Ya soru aslında şeyin göstergesidir Nur ya. Hani senin nerede eksiğin var? Doktor bir tarafa dokunur mesela, eskiden öyleydi. Vücutundaki bir yerdeki sıkıntıyı görür ama vücutun genelinden bir sonuca ulaşabilir. Biz de onun gibi düşünüyoruz. Bir tane soru öğrencinin bir konuyla ilgili problemlerini ortaya koyabilir. Konuların ana fikrini çıkarmaları gerekiyor. Hocalarınızdan bu konuda yardım alın. Ana fikir bilmediğin halde soruyu yapmana yardımcı olur. Seçenek elemene yardımcı olur. Bakın bunlara dikkat edin. Konuların sırasını kabaca hafızanızda tutmaya çalışın. Konuların birbiriyle bağlantısını hocalarınıza sorun. Bakın kıymetli Nurya, en vazgeçilmez şey nedir? Öğretmenlerimizdir bu süreç içerisinde. Ve öğretmenlerimizden kopmayın. Onlardan uzaklaşarak ben öğretmenden yeterince yararlandım diyerek eve, kütüphaneye kapanmayın.
Evet, bir soru gelirse aklınıza sorun rahatlıkla.
Tabii ki ama işte bunlar onlara öğretmenler. Mesela kavramlara kısaca göz atın diyoruz. Bir de e, mola, dinlenme ve aktivitelerinizi iyi planlayın. E, molalarda az önce çalıştıklarınızı aklınızdan e, geçirin.
Şimdi bugünden itibaren de artık çok daha fazla soru gelmeye başlayacak. Eminim sizin de sosyal medya hesabınıza geliyor. Şimdi öğrenci sınavdan önce ailemle seyahate çıkmak istiyorum. Bu durum e, sınav başarımı etkiler mi hocam diyor.
Şimdi sınavdan önce e, ailenle seyahate çıkmakla ilgili ben sadece kısa bir çalışma sizinle, e, programın süresi çok az. Vallahi işte şükür diyelim. A Y T netlerim bir türlü artmıyor. Konu eksiğim çok az. Artar Sabro, Sabon, Instagram bonus'dan okuduğum sorulardı bunlar. Ee, Nurya, senin sorduğun soru seyahatti değil mi?
Seyahatle ilgili hocam.
Yapıl, ha, yapılan bilimsel çalışmalarda büyük final sınavlarından önce e, sınav atmosferinden çıkartacak sizi e, uzun tatiller ve seyahatlerin özellikle matematik becerilerinde gerilemelere yol açtığına dair elimizde bilimsel araştırmalar var.
Sınavdan önce.
Çocuklarımızın elbette ki yürüyüş, dinlenme, arkadaşlarıyla aktivite, hobi onların daha iyi dikkat, daha iyi performanslarını sağlayacaktır ama bunu gidip başka şehirlerde yapmasınlar.
Tamam. Haftaya devam edeceğiz hocam. Ee, sosyal medyadan sorularınızı değerli izleyenler bizlere sorabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Biz tercih sürecine kadar her pazar burada olacağız. Sizleri de bekliyoruz. Hoşça kalın.